Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. iki Nisan'da incire kabuk altı kalem aşısı yapmıştık. Şu bir kalem daha erken uyandı. Şu ikinci kalem şu an yeni patladı. Üçüncü kalemde şu an hareket yok. Arkadaşlar bunu tam toprak doldurmamıştım. Kediler gelip bunu tırmaladılar. Şuraya tırmandılar aşağıdan yukarı yavru kediler. Onlar buna zarar vermiş olabilir. Ama iki kalemimiz tuttu. Bu da bize yeter. Karşılıklı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu aşıyı yaptığım zaman bunun iki Nisan, dört Nisan'da sonuç videosunu göremedim de, diyen bir arkadaş vardı. O baksın buna artık. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.